DEV-GENÇ TV'den herkese merhaba. Bugün sizlere korku duygusunu anlatacağız. Korku kısaca bir tehlikenin ya da tehlike olasılığının yarattığı kaygı duygusudur. Korku insani doğal bir duygudur. Korkuyu yok etmek mümkün değildir. Olması gereken korkuyu yok etmek değil, korkuyu kontrol etmeyi öğrenmektir. Emperyalizm her duyguyu çarpıttığı gibi korkuyu da çarpıtır. Anlaşılmaz, bilinmez bir hale getirir. İnsan ne olduğunu bilmediği şeyden korkar. Emperyalizm halkların korkmasını, korkup karşı gelmemesini, o korkunun sebebini araştırmamasını ister. Çünkü aşılamayan bir korku emperyalistlerin sömürü düzeninin devam etmesini sağlar.
Emperyalistler korkuyu yaymayı nasıl başarıyor? Sosyal medya aracılığıyla, televizyonuyla, gösteriş için kullandığı uçağı, tankı, topu ile yapıyor. Halkı bunlarla korkutmaya çalışıyor. Ama gerçek şu ki halk olmazsa bunların hiçbiri de olmaz. Halk varsa üretim var, halk varsa güç var.
Emperyalizm halkın beynine saldırıyor. Bunu gizlice yapmaya çalışıyor. Çünkü emperyalizm biliyor ki halk korkularını yenerse emperyalizme karşı savaşır. Daha öncesinde bunun örnekleri var. Dünyanın üçte biri sosyalist bir yaşam sürüyordu.
Bunun sebebi halkın korkuların üzerine gidebilmesiydi. Küba'da 12 kişi sadece 7 tane silahla devrim yaptılar.
Peki bu insanlar korkmuyor muydu? Elbette korkuyorlardı. Ama bu korku düşmandan değildi. Halklarına, vatanlarına gelecek herhangi bir zarardan dolayıydı. Savaşan insanları harekete geçiren buydu. O topraklar üzerinde anneleri, babaları, çocukları vardı. Bunun için savaştılar o topraklarda. Bütün dünya halklarını kurtarmak için savaştılar. Korkumuzu yok etmeyi değil, korkumuzu yönetmeyi öğrenmeliyiz. Önemli olan neyden korktuğumuzdur. Bizler halk düşmanlarından değil, halkımızın katledilmesinden, vatanımızın işgal edilmesinden, onursuzca yaşamaktan korkuyoruz. İşte bu yüzden mücadele ediyoruz. Emperyalizm halkı tehdit ederek korkutmaya çalışıyor. Biz halk olarak, gençlik olarak emperyalizmin korku politikasına yenik düşmemeli, korkumuzu yönetmeyi öğrenmeliyiz.
Ancak bunu yaparak emperyalizme karşı savaşabiliriz. Emperyalizmi yenebiliriz. Emperyalistler korkusunu yöneten bir halka asla karşı koyamaz. Çünkü onlar bir avuç, biz ise milyonlarız. Bunu yapacak kesim öncelikle gençlik olacaktır. Gençliğin dinamik yanı ortaya çıkınca emperyalistler karşımızda duramayacaklar.
Biz DEV-GENÇ'liler gençliği hapsetmek istedikleri korku iklimini dağıtacağız. Tüm gençliği de dev genç saflarında korkularımızla yüzleşmeye ve mücadele etmeye çağırıyoruz. Gençlik gelecektir. Geleceğimizi emperyalistlerin eline bırakmayalım. Emperyalizme ve faşizme karşı dev genç saflarında örgütlenelim.